Kendime öyle bir dondurma yapmışım ki çok sevdim. Kokusu ayrı, tadı ayrı, lezzeti başka ayrı, görüntüsü. Hemen şimdi size göstereceğim. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Yani görüntüsü o kadar da iyi olmasa da tadı mükemmel diye düşünüyorum. Karamelli dondurma yaptım. Karamel sosunu sıktım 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 ve çok güzel oldu. Hemen şimdi deniyorum. Wow, koca bir kaşık. Kesinlikle deneyin. Karamel gibi değil. Birkaç kaşık yediğinizde karamelden acı geliyor. Biraz boğazınızı yakıyor. Bu dondurma soğuk olduğu için hemen o şeyi götürüyor. Bana ayrı afiyet olsun, size ayrı afiyet olsun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar üzgünüm. Ben artık Roblox videoları çekemeyeceğim. Roblox'u sildim, öyle oyunlar getirdim ki ben size o oyunları öğreteceğim arkadaşlar. Satranç çok güzel bir oyun. Satrançta ben ustayım. İsterseniz yorumlardan da bana yazıp bana iletebilirsiniz. Ve ben de sizlerle birlikte satranç oynayabilirim. Bakar mısınız? Sadece karameli kalıyor ya. Çok güzel. Aşırı güzel yani. Diyecek şey bulamıyorum. Kokusu da mükemmel. Arkadaşlar artık yaza girdik. Bugün yazın tam 10. günündeyiz. Haziran'ın 10. günündeyiz. Ve biz taşınacağız arkadaşlar. Yeni evde çok güzel videolarım gelecek size. Birkaç gün video atamıyorum çünkü okula gidiyorum biliyorsunuz. Okulda da ders falan yap, oyun oyna. İnanın aklıma gelmiyor. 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 Tek kaşıkla yiyorum. Sosu da hemen size göstereceğim arkadaşlar. Kesinlikle başka sostan değil. Benim gösterdiğim sostan alın. A101'de BİM'de falan oluyor. Snack. Alın.
Burada arkadaşlar size şarkılarım da gelecek. Çok güzel şarkılarım var. Gezsen Anadolu'yu. Yani tabii ben uydurmadım şarkıyı. Şarkı söyleyeceğim. Gezsen Anadolu'yu ve Yurdumda şarkısını size söyleyeceğim. Böyle yorumda da arkadaşlarımızın ismini okuyabilirim. Hemen şu dondurmamı bitireyim arkadaşlar. Diğer videom da olabilir. Dondurmayı bitirdikten sonra da olabilir. Belki kesinlikle diğer videom olacak o şarkıları söylemem. Çok güzel. Normal beyaz dondurmayla yapmanız lazım bu arada arkadaşlar. Ama eğer çok isterseniz limonlu, kakaoluyla da yapabilirsiniz yani. Orasına ben karışamam. Ama en güzel beyazlı oluyor. Ben bunu nasıl ağzıma sokacağım? Kısar mısın? Diğer videomda sizi bekliyorum. Kanalımda hemen bulabilirsiniz, zaten yeni açıldı. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.